Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası, hayırları hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün Hüdhüd kuşunun Kur'an'daki kıssasının üçüncü bölümünü inşallah sizlere anlatmaya çalışacağım ve dördüncü bölümde de bitirmeyi inşallah planlıyorum. Allah izin verirse. Şimdi derse geçmeden önce Celcelutiye dersiyle ilgili işte bazı beyitlerin içerisinde geçen havas isimlerin veya beyitlerin işte yedi gün boyunca şu kadar okunmalı, işte şu beyit şu kadar zikredilmeli, kırk gün boyunca sabah akşam. Bununla ilgili bir takım sorular sorulmuş. Bunların hepsini bir anda yapmak mı gerekiyor diye kardeşlerimiz. Bununla ilgili inşallah Celcelutiye dersinde detay vereceğim. Fakat şu hatırlatmayı yapayım, en azından bilgi açısından. Celcelutiye'deki her beyitin ayrı havası ve zikri vardır. Ama bu demek değildir ki hepsi her gün yapılmalı. Tasavvuf ehli der ki, beyitleri değil ihtiyacını oku. Yani ihtiyacın neyse onu oku. Beyitleri normal olarak okursun ama havas kısmında ihtiyacın olanı oku. Bugün kalbin darsa üçüncü beyti mesela, geçim sıkıntın varsa dördüncü beyti oku mesela. Bu beyitleri ihlasla bir defa bile okusan, samimiyetle niyet etsen Allah'ın izniyle yeterlidir. Çünkü önemli olan sayının çokluğu değil, niyetin berraklığıdır. Evet kardeşlerim, ruhun hazırsa bu noktada bir tek harf bile dağları yerinden oynatır biiznillah. Gelelim Hüdhüd kuşunun hikayesine. Evet, son şeyde kaldığımızda cam zeminin tasavvufi yorumunu inşallah yapacağız. Oradaki cam zeminin. Her kalpte bir Belkıs vardır. Güneşe secde eden, yanılgılara tapan bir yönümüz. Değil mi? Dünyaya böyle iştiyak duyan bir yönümüz var. Ama ahirete bakan yönümüzde o iştiyak yok maalesef çoğumuzda.
Ama her kalpte de bir hüdhüd de vardır. Görmezden gelinen ama çağıran bir ses, ilahi nefes. Nefsin sarayı ancak hakikat camıyla çözülür. Çünkü görünmeyeni gösteren şeffaflıkla olur kardeşlerim. Şimdi gelin inşallah bu içsel seyrimizin en derin basamaklarından birine, yani cam zeminin sırrına doğru ilerleyelim. Bu sır sadece bir görüntü değil, hakikatin kendini gösterdiği en şeffaf aynadır. Kur'an'da sahne şu şekilde geçer. Belkıs'a saraya gir denilir. Sarayın zeminini görünce onu derin bir su sanar ve eteğini sıvar. Hazreti Süleyman der ki, bu billurdan, yani camdan yapılmış şeffaf bir zemindir. Neml suresi kırk dördüncü ayette geçer. Açıp okuyun inşallah. Cam zemin eşittir hakikatin yüzüdür. Hazreti Mevlana bu sahneye şöyle yaklaşır. Her insan kendi nefsinin sarayında yaşar ve gördüklerini hakikat zanneder. Ta ki bir cam zeminle karşılaşıncaya kadar. İşte o zemin zannı siler, gerçeği gösterir kardeşlerim. Cam zemin nedir onu anlayalım. Bir, mürşidin nazarı, kalbin saf tecelli hali, nefsin oyunlarını gösteren ayna, vehimlerin, kuruntuların silindiği hakikat penceresi. <clears throat> Peki cam zemin neden şeffaf, şeffaftır? Çünkü kendini göstermez, arkadakini yansıtır, hakikati yansıtır. İşte bu yüzden gerçek hakikat aynası benliği yansıtmaz, sadece gerçeği geçirir. Mürşit aynası benliği göstermez, hakkı yansıtır. O camın önünde duran kendi gölgesine değil, Rabbin nuruna yönelir. Alın size mürşit örneği. Bir mürşidin mürşit olup olmadığının ispatı. Belkıs peki neden eteğini topladı? Çünkü göz ona su gösterdi. Zihin gördüğü gibi sanmakla aldanır kardeşlerim. Ama Hazreti Süleyman Aleyhisselam dedi ki, bu su değil, camdır. Bu cümle mürşidin müdahalesidir kardeşlerim. Nefsin kuruntusuna karşı ilahi bilgiyle düzeltilmiş idraktır.
Tasavvufi düşünceyle baktığımızda sembol olarak cam zemin değil mi? Tasavvufi anlam olarak hakikatin saf aynasıdır. Yine sembol olarak su sanması vehim, zan, nefsin oyunudur. Eteğini toplaması eşittir, kendi nefsini koruma içgüdüsüdür. Hazreti Süleyman'ın açıklaması mürşidin hakikati ifşa edişidir kardeşlerim. Burada çıkaracağımız hisse, ey gönül dervişi diyorum. Cam sanıyorsun aslında aynadır. Su sanıyorsun aslında zemindir. Hakikat öyle bir şeydir ki ona eğilmeden geçemezsin. Evet, şimdi gelelim mürşidin cam zemin oluşu, yani kalpte açılan hakikat penceresi noktasından bakalım. Orada şunu diyeceğiz. Hakiki mürşid nasıl görünmez ama gösterir. Evet, hakiki mürşid nasıl görünmediğini ama görünmeyenin gösterilmesi. Kalpte nasıl bir ayna etkisi oluşturur? Mürşitsiz hakikat görülür mü soruları. Evet, buradan devam edelim. Mürşidin cam zemin oluşu. Artık biliyoruz ki cam zemin eşittir hakikatin aynasıdır, değil mi? Peki bu aynayı kim tutar bize? Kim gösterir? Kim yansıtır da nefsin gölgesiyle hakkın nuru arasındaki farkı görürüz? Cevap mürşid-i kâmil. Bu mürşid-i kâmil bazen bir insan olur. Bazen okuduğunuz tek bir cümle, bir ayet ve bazen bir kedi bile olabilir. Kedinin fare deliğini böyle hassas bir şekilde, dikkatlice, hiç gözünü kırpmadan orada beklemesi, olacakları seyretmesi ve sabrı. İşte hakkın kapısında öyle beklemek gerekir ki, Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri bir yerde der ki o kedinin o bekleyişi, o kedi bana mürşit olmuştur der. Buradaki tabi tasavvufi düşüncenin boyutundan baktığımızda bu böyle. Ama hakiki mürşit Kur'an-ı Hakim'dir ve Allah Resulü Aleyhisselam'dır. Zaten o manada siz hareket ettiğinizde işte o zaman mürşid-i kamil haline gelir, insanı kamil olur ve insanlara insanı kamilce bir mürşit gibi hakikati göstermeye başlarsınız biiznillah.
Peki mürşid neden cam zemini gibidir? Çünkü o şeffaftır. Kendini göstermez, hakkı yansıtır. Eneler yoktur. Gerçek mürşid seni kendine çağırmaz, kendini siler, seni hakka taşır. O bir köprü gibidir ama üzerinde durulmaz, sadece geçilir. Evet kardeşlerim, Mevlana der ki, kör aynaya bakınca kendi kusurunu başkasında ararsın. Mürşid ise nurla parlayan bir camdır. Ona bakan kendi hakikatini görür ve nefsinin maskesini düşürür. Mürşid kalpte açılan penceredir. Tasavvuf ehli der ki Allah ile kul arasındaki en büyük perde kulun kendisidir. İşte mürşid o perdeyi aralayan bir rüzgar, kalpte açılan bir pencere. Sadece bak demekle kalmaz, gösterir kardeşlerim. Mürşid gölgede durur, ışığa yöneltir. Hiçbir hakiki mürşid kendisini asla merkeze koymaz. O sadece bir cam, sadece bir vasıtadır. Mürşid yön değil, yönlendirendir. Ama yolunu ondan öğrenmeyen kendi etrafında döner durur. Mürşitsiz peki hakikat görülür mü? Evet görülür. Ama çoğu zaman karışıverir. Çünkü zihin ayna değildir, gölgelerle doludur. Mürşit senin içindeki karanlığı yakan bir kıvılcımdır adeta. O yüzden mürşit seni hakikate götüren en kestirme yoldur. Ama yolda kalmamak için o yola sadakat gerekir. <clears throat> Nasıl ki daha önce anlattığım, dinlemeyen arkadaşlarım dinlesin. Hazreti Hızır Aleyhisselam'la Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssası. Oradaki yolculuğu. Evet, bu olayı tefekkür ettiğimizde mürşit şeffaf ve silik. Cam zemin parlak ve hakikati yansıtır. Mürşit egosuzdur, görüneni değil gerçeği gösterir. Mürşit gölge değil, ışık kaynağına yönlendirir, nefsin vehmini ortaya çıkarır. Mürşit öğretmen değil, hatırlatıcıdır. Kalpteki perdeyi indirir. Ve ey Rabbim, nefsimin suretlerini hakikat sanmayayım. Bana hakiki bir cam göster. İçimdeki karanlığı yakan bir nazar gönder ve kalbimi kendi özünü görmeye layık kıl.
Evet, kalpteki ilhamın sesi, nefsin perdesini yırtan kuş. Burada Hüdhüd'ün sadece dışsal bir rehber değil, içimizdeki ilhamın sesi olduğunu ve nefsin örttüğü sırları nasıl ortaya çıkardığını inşallah konuşalım. Daha önce Hüdhüd'ü bir mürşit olarak anlattık. Şimdi bir adım daha ileri gidiyoruz kardeşlerim. Bu defa Hüdhüd senin dışındaki bir kişi değil, içindeki uyanmış ruhtur. Vicdanın sesi, aklın ötesindeki sezgidir. Hüdhüd eşittir ilham-ı rabbani. Allah'tan sana kalbine gelen ilham. Kur'an'da bir ayet vardır. Şems suresi sekizinci ayet. Allah gönülden günaha eğilimle korunana doğruyu ilham eder. Evet, gönülden. Bir şeyin kötü olduğunu biliyorsun ama o e, acabalarda kalıyorsun ya, işte orada gönülden ondan korunmaya çalışıyorsun. Veya şüpheli olduğunu görüyorsun. Acaba şüpheli mi değil mi noktasında, evet en ufak bir şüphe varsa bile ondan uzak duruyorsan, Allah için korunuyorsan, işte Allah senin kalbine doğruyu ilham eder. İşte bu ilham içinden birdenbire gelen bir hissediyorum cümlesi olabilir. Bir korku anında yükselen teslimiyet olabilir. Ya da bir gün durduk yere dökülen bir gözyaşı olabilir. Hepsi hüdhüddür. O kuş içindedir. Konuşmaz ama duyurur. Nefis bu sesi susturmak ister. Hüdhüd gelmişti ama görünmüyordu. Neml suresi yirminci ayet. Bu ayet çok derindir. Bakın, hüdhüd gelmişti ama görünmüyordu. İlham içimizde var ama görünmez. Kalbimizde bir ses var ama zihinle susturulmuş. Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi kalbin sultanı onu arıyor kardeşlerim. Hüdhüd peki ne zaman ortaya çıkar? İki halde gözükür. Bir, yalnız kaldığında. Gürültü çekilince kalbin sesi duyulmaya başlar. Hüdhüd gece uçar, yani sessizlikte belirir. Allah dostları geceleri uyanıktır. İki, zor durumda kaldığında, çok zor durumdasındır. Nefsin sarayı sarsılınca hüdhüd ortaya çıkar. Ben sana Sebe'den bir haber getirdim der. İlham kalp ağlayınca gelir. Çünkü gözyaşı perdeyi yırtar. Evet, kalp hüzünlenince Gözler yaşarır. Hüdhüd'ün perde yırtma gücüne baktığımızda Hüdhüd Sebe halkının gizli hakikatini açığa çıkarır. İçimizdeki Hüdhüd de nefsin sakladığı gölgeleri ortaya döker. O yüzden bazen bir sözle titrersin. Bir rüya görürsün, etkilenirsin. Veya kalbinde bu doğru değil diyen bir fısıltı olur. O fısıltı işte hüdhüddür ve seni hakka götürmek ister. Tefekkür edecek olursak bu hadiseliği, Hüdhüd zahirde, mürşid-i kamil batında kalpteki ilham sesi. Zahirde haber getiren kuş, batında vicdanın derin uyarısı. Yine zahirde Süleyman'ın bilgi taşı, e, bilgi taşıdığı kalbine hakikati fısıldar. Sebe'nin sırrını açtı, nefsin maskesini düşürdü. Evet, ey hüdhüd gibi içimde ötüşen ilham, ne olur susturma beni. Zihnimle değil kalbimle yürüteyim bu yolu. Nefsimin gürültüsünü kes ve bana Sebe'nin haberini getir. Allah kalbimizdeki ilahi ilhamı bereketlendirsin ve hikmet nazarıyla penceresinden bakmayı nasip etsin inşallah. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere. Bu dersimizde birazcık uzun sürdü. Normalde on beş dakikayı geçirmek istemiyorum. Zannediyorum herhalde beş bölüme çıkacak. Veya son bölümü artık bittiği yere kadar gideriz arkadaşlarım. Hepinizi Allah'a emanet ettim. Sevgiyle, muhabbetle kalın. Abone olmayı ve beğenide bulunmayı, paylaşmayı bilhassa ihmal etmeyin. Çünkü paylaşmak sevaba ortak olmaktır. Allah'a emanet olun.